Karşılaşmaya ev sahibi Taksimspor'un vuruşuyla başlandı. Bu pasta isabet yok. Araya giren Volkan topu kazanıyor. Taksimspor Antoni. Sol kanada güzel bir pas. Volkan. Oyun alanı sınırlayan çizgi içinde topu kurtardı. Yerden ortası. Ceza sahasında gol pozisyonu dışarı gitti. Gerisindeki isim Erman. Erman'ın plasesi ceza sahası içine doğru top iniyor ama top kaleci Mustafa Eren'de kalıyor. Serbest vuruşu kullanacak. Serkan, serbest vuruş kullanıldı. Kafa vuruşu dışarı gitti. Serbest vuruşu Taksimspor kullanacak. Serbest vuruş kullanıldı. Ters kanada açılan top. Çalan düdük var ve Taksim'le Şişli, Harbiye ve Osman Bey güzergahının tam ortasına oturtulmuş bir sertle gol pozisyonu, top ağlara gidiyor. Savunmada yapılan hata ve top filelere gidiyor. 1-0 öne geçiyor Arnavutköy Belediyespor. Savunmada adam paylaşımı yapıldı. Falsolu bir top içeriye, İsmail'in kafa vuruşu dışarı gitti. Geldi, savunmaya yardım etti ve topu o noktadan çıkarttı. Kartal Belediyespor Süleyman hareketlendi. Kale boş. Gol pozisyonu ve gol. Süleyman hareketlendi ceza sahası içine ve kaleci Kamer'e bir çalım, top filelere gidiyor. Skor 2-0 oluyor. Arnavutköy Belediye 2-0 öne geçiyor. Ayhan taç atışını kullandı. Sol kanatta Volkan. Volkan ceza sahası içine. Volkan topu yerden ortaya çeviriyor. Yakın direk dibinde savunma. Topu oyun alanı dışına gönderiyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahası içine inen top vuruş savunmadan döndü. İkinci pozisyon dışarı gidiyor. Atış kullanıldı. Ceza sahası içinde Volkan. Bayrak havada ve işaret geldi. Sabi serbest vuruşu kullandı. Savunmadan döndü. Bir kez daha Sabi. Burak. Vuruş. Sağ tarafına iyi yattı Mustafa Eren ve bu topu çıkartıyor. Köşe vuruşunu kullanacak Erman. Falsolu bir top ceza sahası içine. Arka direk boş pozisyon, kaleci Mustafa Eren Alis'in vuruşunu açıyı kapatarak mükemmel bir şekilde karşıladı. Taksimspor atış kullanıldı. Ceza sahası içine gol pozisyonu, savunma ve penaltı beklentileri var ama maçın hakemi ilk yarının son düdüğünü çaldı ve bir anda ortam gerildi, elektriklendi ve bu elektriklenme sonunda da Galibiyet, beraberlik ve mağlubiyet var. Bu arada serbest vuruş kullanıldı. Antoni kalabalıktan çıktı. Vuruşunu yaptı. Savunmadan dönüyor Sait Volkan. Volkan bıraktı topu geriye. Gökay bayrak havada. Mustafa Kaplan pası sağ kanada. Gökay hareketli. Gökay vurdu. Direkten geri geldi top. Serkan faul atışını kullanacak. Faul atışı kullanıldı. Kafa vuruşu müsait pozisyonda dışarı gidiyor. Gelişen bir kontra atak. Arnavutköy Belediyespor adına Orçun bırakmıyor savunma ve oynayın diyor maçın hakemi. Bu sefer de Arnavutköy Belediye Kenar Yönetimi tepkileri var ve Gökhan oyun alanına dahil oldu ve Aytaç sağ kenarına geldi Arnavutköy Belediyespor'da ve kafa vuruşu dışarı gidiyor. Taç atışı kullanıldı. Antoni Sait topa yükseklik kazandırdı ceza sahası içinde ve kaleci Mustafa Eren'in yaptığı bir müdahale var. Taksim Sporlu oyuncu yerde ve penaltı beklentileri var bu müdahale sonucunda. Kaleci Kamer atış kullanıldı. Ceza sahası içinde gol pozisyonu ama son hamleyi yapamıyor Taksim Sporlu oyuncular. Önder taç atışını kullandı. Bir kez daha Önder orta ceza sahası içine Sait kafayı vurdu. Mustafa Kaplan rakip yanan topu göndermek istedi ve yerde kalan Burak bir kontra atak şansı. Süleyman gole gidiyor. Süleyman plaseyi yapıyor ve gol oluyor. Süleyman kendisinin ikinci ve takımının üçüncü golünü atıyor ve bu arada da Saat'ın maçın hakemine itirazları var. Skor 3-0 oldu. Büyük sevinç yaşıyor Arnavutköy Belediyespor. Cem.
Mustafa Kaplan ara pası ceza sahası içine, gol pozisyonu, savunma, kaleci ve gol. Skor 4-0 oldu. Doğru kümeleşti. Falsolu bir top geldi. Ceza sahası içine kafayla indirilen top ve kaleci Mustafa Eren topun sahibi. İşaret geldi. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Falsolu bir top ceza sahası içine, savunma vuruyor kafayı. Süleyman atağa çıkarken de maçın hakemi Hakan Tezcan 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Feriköy stadında sevgili spor severler ve 4-0 kazanıyor karşılaşmayı Arnavutköy Belediyespor. Bu sonuçtan sonra puanını 27'ye yükseltiyor Arnavutköy Belediyespor ve namağlup ünvanını devam ediyor. Arnavutköy Belediyespor'un gol yemeden de bu karşılaşmayı tamamlıyor Arnavutköy Belediyespor ve Taksim Spor 10 puanda kalıyor ve 7 ile attığı eşitleniyor. 18'e 18 Taksim Spor'un ve iki takım oyuncuları da birbirlerini maçtan sonra tebrik ediyor. Dostluk kazanıyor karşılaşma sonunda sevgili spor severler.